Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Bir sürelik aranın ardından tekrardan karşınızdayız. En son Cenk Tosun transfer haberini vermiştik. Daha resmi açıklama gelmeden. Bugün de Oğuz Aydın transferini biraz konuşacağız. Bunun dışında yine Cenk Tosun akşam saatlerinde İstanbul'a geldi. Takıma katılacak sağlık kontrollerinin ardından. Bunlarla ilgili biraz konuşacağız. Olası transfer iddialarına değineceğiz. Takımdan gitmesi muhtemel isimler var. Teklif gelen bazı isimler var. Onları konuşacağız diyeyim ve sana hoş geldin diyerek programı başlatayım abi.
Ben de hoş bulduk diyerek programın akışını sana bırakıyorum. Evet, gündemimiz biraz yoğun. Biliyorsun Avrupa Şampiyonası da bitti. İspanya 2-1'lik sonuçta şampiyon oldu. Gerçekten çok onu da konuşalım.
Onu da konuşalım. Evet.
Yeri gelmişken şimdi konuşalım da bir daha konuşmayalım.
Tamam.
Gerçekten İspanya 2008-2012 yıllarındaki gibi muazzam bir jenerasyon yakaladı. Aynen bizim Türk milli takımındaki gibi. Ama onlar teknik anlamda bizden iki gömlek biraz daha ilerideler. Umuyorum ki bizim milli takımımız da onlar gibi olacaktır diye düşünüyorum. Bizim için biraz daha zaman var. Bunu söyleyebilirim. Yani bunları söyleyeceğim. Lamine Yamal gibi, Gavi gibi, Pedro gibi önemli yıldızları var ve bu oyuncular da Barcelona patentli oyuncular. Yani Barcelona milli takıma önemli hizmetler yapıyor abi. Real Madrid'le kıyasla ama Real Madrid'de tabii küçümsenmeyecek kadar büyük bir kulüp olduğunu söyleyebilirim ben. Bunları söyleyeceğim.
Turnuvanın özelinde özellikle defans performansı anlamında Carvajal zaten efsane bir performans gösterdi.
Tabii. Aynen.
Real Madrid'in uzun yıllardır forma giyen oyuncusu ama genç oyuncular anlamında şimdi Nico Williams var sol kanatta.
Evet, Atletico Bilbao'da oynuyor.
O da muhtemelen Barcelona'ya transfer olacak. Yani Barcelona gençler anlamında tekrardan böyle bir jenerasyon, La Masia altyapılı olmasa da tekrardan bir jenerasyon yakalayacak gibi. Lamine Yamal zaten 16 yaşında. Yani 17 yaşından yeni gün aldı. Çok ilginç bir transfer. Yani Arda Güler'in Barcelona'ya transfer olması durumunda belki Lamine Yamal bu performansı sergileyecek şans da bulamayacaktı. Dolayısıyla bir kelebek etkisi oldu orada. Arda Real Madrid'de, Lamine Yamal Barcelona'da gerçekten 16 yaşındaki bir oyuncu kolay kolay A takımla idmana bile çıkamazken Lamine Yamal bu performansıyla özellikle Fransa'ya attığı muhteşem golü hatırlıyoruz. Takımın yıldızıydı.
Tabii Dani Olmo'yu da unutmamak lazım. Çizgiden çıkardığı topla İngiltere karşısında 2-1'i korudu ve kupaya uzandı.
Tabii.
Gerçekten güzel bir maçtı. Özellikle Rodri çıktıktan sonra hemen gol bulması İspanya'nın gerçekten çok değerli. Muhtemelen şu anda 2026 Dünya Kupası'nın da açık ara bir numaralı favorisi bence. Şimdiden söyleyeyim ki bu oyunculara, genç oyunculara 2 yaş daha eklenmiş halini düşünelim. O yüzden ben İspanya jenerasyonundan çok ümitliyim şahsen. Ve De La Fuente'yi de tebrik etmek lazım. 2012'den beri hoca İspanya alt yaş kategorilerinde takımla beraber birçok oyuncuyu oradan tanıyor. Ve oyuncularla da çok iyi bir iletişim olduğunu hem biliyoruz hem de görüyoruz saha içinde zaten. Onu da tebrik etmek lazım. Gerçekten yeni bir hoca belki de futbola katılmış oldu bu şekilde.
Evet. Peki işin bir diğer tarafına ben geçeyim istiyorsan. Harry Kane hakkında ne diyeceksin? Adam
Gerçekten ya bence çok üst düzey bir futbolcu. Yani dünyadaki şu anda belki o bildiğimiz anlamda santrforların arasında sayabileceğimiz Lewandowski ile beraber bir iki oyuncudan biri, belki de şu anda dünyanın aktif olarak en iyi santrforu. Fakat gittiği takımlarda nedense bir kupa garabeti yaşanıyor.
<laughs>
Bayern Münih kaç yıldır arka arkaya lig kupasını, yani Bundesliga'yı kazanan bir ekip gittiği sezon. Ama yani bunu da açıklamak zor çünkü Leverkusen'in olağanüstü bir performansı vardı. Doğrudan bağlantılı değil ama gerçekten çok ilginç. Southgate'e olan bir takım eleştiriler var. Ama öte yandan baktığın zaman da İngiltere'nin belki de en başarılı hocası. Resmi anlamda şimdi önümüze alıp baktığımız zaman istatistiklere son iki Avrupa Şampiyonası, iki final.
Evet.
Birini penaltılarda kaybetti. Öbüründe geriden geldi fakat sonradan tekrardan golü yediler son dakikaya yakın bir şekilde Oyarzabal'dan. Bence bu jenerasyon, İngiltere'nin jenerasyonu da çok değerli. Daha iyi bir hocanın elinde daha da yükselecektir. Ama Southgate'de yani denilen kadar bence kötü bir sonuç çıkarmadı ortaya.
Tabii canım çıkarmadı. Yani devam etmesinde fayda var abi. Adam işini yapıyor yani. İki tane final ikisini de kaybetti. Ama kaybettiği takımlara da bakıyoruz. Yani gerçekten olağanüstü takımlara karşı kaybetti. Yani öyle çok kötü takımlara kaybetmedi yani kupayı.
Son Dünya Kupası'nda sanırım dördüncü oldular.
Aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam. Yani İngiltere'nin son zamanlarda yaşadığı bir başarı denebilecek bir süreç varsa bunun içinde hep Southgate'li dönem sayılabilir. O yüzden bence çok sert de eleştirmemek lazım ama tabii ki mevcut oyuncular bakımından bakıldığı zaman ortaya çıkan yemek bu oluyor.
Evet.
Fakat kuzey ülkelerine baktığımız zaman zaten İngiltere'de bunun içinde sayabiliriz. Yani Premier Lig'deki oyuncu performanslarını göremiyoruz. Çünkü orada çeşitli liglerden, özellikle İspanya'dan da birçok oyuncu ön planda olduğu için, ligde oynadığı için takımlarda oradaki İngiliz oyuncuların da oyun tarzı değişiyor. Ama sadece İngiliz oyuncular bir araya geldiği zaman çok nasıl söyleyeyim yani hızlı bir şekilde pas oyununa dayalı bir oyun ortaya çıkamıyor.
Evet. Ya zaten İngiltere'ye baktığımızda, Almanya, İspanya, Hollanda'ya baktığımızda hepsinin bir oyun şablonu var. Türk milli takımının da oyun şablonu bana göre biraz İtalyanlara benziyor abi. Çünkü Montella'dan dolayı kaynaklandığını ben düşünüyorum. Biraz sanki İtalyan futboluna ayak uyduruyormuşuz gibi geliyor bana.
Valla bizim de bence bu yakaladığımız yani başarı sürecinin üzerinden devam etmemiz lazım Montella ile şu anda.
Tabii.
Bence iyi, iyi bir turnuva geçirdik genel olarak. Beklentimizin üstünde bir turnuvaydı şahsım adına ben konuşursam. Çünkü Avusturya maçını kaç kişi acaba kazanacağımızı düşünüyordu. Böyle bir Avusturya'nın bu seviyede elenmesini. Çünkü bizim elendiğimiz Hollanda'yı 3-2 yenen bir Avusturya vardı.
Tabii canım.
Bu açıdan da düşünmek lazım.
Zaten Hollanda maçının son 5 dakikasında neler yaptığımız ortada abi. Adamları deyim yerindeyse yani öyle zor şartlara soktuk ki yani öyle zorladık ki adamları, öyle şartlar, öyle şeyler yaşattık ki adamlara.
Aynen öyle.
Yani inanılmaz abi. Yani o toplardan birisi içeri girseydi şu anda çok farklı şeyler konuşurduk. Çok zor anlar yaşattık abi Hollanda'ya.
O maç 2-2, yani o maç 2-2 olsaydı muhtemelen biz kazanırdık sonunda.
Yani,
Yani normal süresi 2-2 bitseydi biz kazanırdık.
tabii tabii.
Ama yani Montella'nın da orada son süreçte bir hatası var beklemek gibi. Neyse artık turnuva bitti. İspanya kazandı. Tebrik edelim. Şahsen İspanya'nın kazanacağını biz söylüyorduk zaten.
Tabii. Ama şunu söyleyeyim. Lafını kesiyorum. Şunu söylemek istiyorum.
Belliydi yani. Hak edene gitti. Bir de şöyle bir durum var. Tekrardan sözünü kesiyorum.
Tabii. Tabii.
Turnuvanın sol tarafından gelen bir takımın bunu kazanması çok daha bence adil oldu. Yani İngiltere kazansaydı tabii ki onlar da iyi müsabakalar çıkardı ama abi Fransa'yı yeniyorsun.
Evet,
İtalya'yı grupta yeniyorsun.
aynen.
Almanya'yı yeniyorsun <laughs> ev sahibi. Daha ne olacak yani?
Yani yapacağını yaptı abi.
Kesinlikle.
Bizim buradan çıkarmamız gereken derslerde federasyon anlamında yani bir kere tesisleşme anlamında Kesinlikle daha iyi yerlerde olmalıyız abi. Bir de şu taraftarı olmayan takımların gerçekten ben artık Süper Lig'e çıkmasını istemiyorum abi. Yani seyir zevki diye bir şey kalmıyor abi. Gerçekten. Bir kere bunlara izin verilmemesi gerektiğini ben düşünüyorum. Taraftarı olan takımların ben kesinlikle Süper Lig'de yer almasını istiyorum. Futbol ancak böyle gelişebilir. İşin bir tarafı da hakemler. Gerçekten artık hakemlerin de kendine çeki düzen vermesi lazım. Olmuyorsa da kesinlikle başka şeylere başvurulması lazım. Başka şartlarda. Bunları söyleyebilirim. Yani federasyon konusuna fazla girmek istemiyorum. Biliyorsun Servet Yardımcı da çekildiğini söyledi. Yani yine kusura bakmasınlar yine bir haltlar dönmeye başladı abi. Yine bir ayak oyunları dönmeye başladı diye ben düşünüyorum. Bu Trabzonspor'un Hacı Osmanoğlu'ydu değil mi?
Evet.
Böyle mafyatik bir şekilde konuşuyordu Aziz Başkan zamanında. Hatırlıyorsun galiba.
Evet, şimdi çok güzel övgüler dizmeye başlamış Fenerbahçe taraftarı.
Evet. Tabii tabii. Şimdi başkanlık seçimine aday olacağını söyledi. Ben istemiyorum abi. Hatta bir demeci vardı. Ben demişti hakeme çorbasını verin, yemeğini verin. Soyunma odasında bekletin, ondan sonra gönderin gibilerinden açıklaması vardı. Yani bunları da hatırlıyoruz abi. Yani böyle adamların
Yani Türk futbol demek ki yani bu tarz yönetimlere hem layık, yani hak ettiğini o zaman bu şekilde bulacak abi. Çok da fazla bunu irdelemenin bir anlamı yok. Demek ki mal bu yani. Ortadaki Mehmet Büyükekşi, işte Hacı Osmanoğlu.
he,
Ne bekliyoruz o zaman yani? Ne çıkacak?
böyle mal olursa böyle çorba olur işte. Al.
Aynen öyle. Transfere geçelim istiyorsan yavaştan.
Geçelim geçelim toparlayalım ya.
Oğuz Aydın transferi özellikle geçtiğimiz sezon çok iyi bir performans sergiledi. Ben şurada hemen istatistiklerini bir kenara not almıştım. 2023-2024 sezonunda hemen buradan bakayım. 35 maçta 13 gol 7 asistlik bir performansı var. Bu performansla Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe dikkatini çekti tabii ki ama bu üç takım isterse kimin alacağı belli. <laughs> O yüzden biz direkt <laughs> çekip aldık ve 7 milyon önerildiği Galatasaray tarafından söyleniyor. Biz 6 milyona hem de taksitler halinde bu transferi bitirmişiz. Sağ tarafta oynayabiliyor. Ağırlıklı olarak sağ kanatta oynayan bir oyuncu ama sol kanatta da forma giyebilen bir oyuncu. Sen sağda veya solda düşünürsen, şimdi Saint Maximin transferi de var. O da yakında açıklanır diye düşünüyorum. Yani sağ tarafta oynayacak gibi düşünüyorum. Acaba bu Cengiz'e mi, İrfan'a mı, Emre Mor'a mı geleceğini mi bir işaret?
Şimdi ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Gerçekten yani eğer o bölgeye bu transferimiz geldi, Oğuz Aydın. O geldikten sonra hangisi elden çıkacak? Şimdi Emre Mor. Emre Mor gerçekten çok süratli bir oyuncu. Birebir de çok iyi adam eksiltebilen bir oyuncu ama Jose Mourinho raporlarında Emre Mor'la ilgili çevre olumsuz rapor.
Olumsuz rapor. Evet.
Yani olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Yani topla çok haşır neşir oluyorsun demiş. Çevre kontrolü yapmıyorsun. Boş olan adamlara pas atmıyorsun zamanında ve atak olgunlaşmıyor gibilerinden açıklamalar olmuş. Gerçekten abi günümüz futbolunda çevre kontrolü çok önemli yani. Oyun sıkıştığı zaman
Bu ama Jesus döneminde de böyleydi. Jesus döneminde de böyleydi.
evet,
İsmail Kartal yönetiminde de böyleydi.
evet, oyun sıkıştığı zaman arkadaşlarına bol pas opsiyonları sağlayabilecek pozisyonlar yaratamıyordu Emre Mor. Açık alan, geniş alan anlamında bunları söyleyeyim. Zorluyor abi. Yani yetenekleri evet var. Güzel yetenekleri var. Ama eğer Jose Mourinho hocanın demiş olduğu gibi bazı eksiklerini de giderirse tam bir takım oyuncusu olacağını ben düşünüyorum. Çünkü en büyük eksiği takım oyuncusu olamamak. Bu yüzden zaten
Strasbourg maçında da ne kadar önem verdiğini hocanın takım oyununa gördük. Özellikle Bartu mesela monte etmesi.
gör,
Yani bunlar çok önemli hamleler. Hoca da takımla ilgili temel değişikliklere de girecek gibi gözüküyor. Beklemediğimiz şeyler çıkabilir.
aynen defans oyuncumuz vardı bir tane. Sakarya'ya bir kiralamıştı. Kocaeli'ye mi?
Emre Ortakaya mı?
Ha, evet, aynen şimdi hatırladım. Emir Ortakaya. Yani fiziğine baktığım zaman Göztepe'ye de kiralamıştık diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Gerçekten çok gelişmiş abi. Yani Jose Mourinho hoca onu da görmek istiyorum demiş. Herhalde hoca Emir Ortakaya'yı da düşünüyor abi.
Valla düşünüyor. Bazı haberlerde tekrardan kiralanması gibi bir durum da var ama yani Kocaeli Spor'dan önce de Göztepe'ye kiralanmıştı biliyorsun. Emir. 20 yaşındaki futbolcu. Hoca inşallah takımda, yani ben böyle yani Samet'tense abi mesela Samet'tense tamam mı? Hazır Samet'in de şu anda alıcısı varken Euro performansından dolayı ki oradaki performansına bir şey söylemiyorum.
Evet.
Gayet iyi bir performans sergiledi. Ligde bence onu hani gönderip oraya bir yatırım yapabiliriz. Sonuçta doğrudan oynayacak bir oyuncu değil. Zaten orada Djiku var, Çağlar var, Becao var. Oosterwolde var. Zaten onlar oynayacak.
Aynen.
Ama değerlendirme anlamında ileriye yönelik bence iyi bir hamle olabilir.
Zaten evet. Dört tane
Ki hoca da böyle düşünüyordur muhtemelen.
aynen doğru söylüyorsun. Zaten ben de öyle düşünüyorum. Senin düşündüğün gibi düşünüyorum. Beko var, Çağlar var, Djiku var.
Yani Oosterwolde var.
Oosterwolde var.
Orası kalabalık olacaktır. Yalnız Oosterwolde'nin durumu da belli değil yani. Onu da söyleyeyim, 20-25 milyon eurolar konuşuluyor. Belli değil şu anda durumu. Ben de o yüzden yorum yapamayacağım fazla. Ama şunu söyleyebilirim. Bu saydığımız stoperler olduğu sürece ben Emir Ortakaya'nın bir sene daha kiralanacağını düşünüyorum abi.
Muhtemelen öyle olur.
En azından.
Stoper rotasyonunda diğer oyunculara baktığımız zaman Yusuf Akçiçek'i oynatıyor bazen hoca. Son dakikalarda da o sonra forma veriyor. Ben ondan da ümitliyim. Yani sadece Nordsjælland maçını izleyip de yani orada 6 gol yediğimiz maça üzerinden yorum yapmak çok saçma olur ki o maçta neredeyse kimse oynamadı.
Evet.
Bunun dışında stoper rotasyonunda Serdar Aziz de yollar ayrıldı. Hocanın da ona gitmesi yönünde oy kullandı. Yani izin verildi daha doğrusu görüşme yapmalarına. Luan Peres'e Eyüpspor'un bir ilgisi var ki Luan Peres sakatlanmasaydı çok ümitli olduğum bir futbolcuydu benim. Hem sol bek mevkinde hem stoper mevkinde oynaması açısından.
Evet.
Ama çok ağır bir sakatlık geçirdi. Yaklaşık yani 1,5-2 yıldır ortada yok. Ama hala bizim oyuncumuz. Onun transfer olması gündemde. Yabancı konusunda da herhalde biraz daha sıcak bakılıyor onun gönderilmesine. Oğuz Aydın transferine gelirsek tekrardan sağ kanatla ilgili, çünkü şu anda Cengiz'e de Arabistan'dan bir teklif olduğu söyleniyor. İrfan'a zaten hem İspanya'dan bir Sevilla'nın hala bir ilgisi olduğu söyleniyor ve Suudi Arabistan'da da ciddi teklifler var ki menajerin de bu yüzden değiştirdiği söyleniyor. Bir de Emre Mor. Yani sağ tarafta, bizim sağ taraftaki netlik biraz Oğuz Aydın'ın gelmesiyle daha da belirginleşecek. Yani orada Cengiz mi gönderilecek yoksa İrfan mı gözden çıkarılacak? İrfan da daha takıma katılmadı çünkü milli takım oyuncusu olması hasebiyle. Onu da göreceğiz. Ama ben Oğuz Aydın'dan ümitliyim. Hem genç bir oyuncu ve kariyerine baktığımız zaman basamakları tek tek tırmanarak böyle alt liglerden çıka çıka gelmiş ki Hollanda doğumlu bir oyuncu olması lazım. 23 yaşında ben gayet iyi bir transfer yaptığımızı düşünüyorum. Şu anda geçtiğimiz sezonun flash isimlerinin belki de başında geliyordu.
Evet. Şu anki yerli kontenjanına baktığımızda, hatta ben yabancı diyeyim, baktığımızda yerli oyunculara da çok ihtiyacımız var abi. Şimdi ne kadar çok yabancı oyuncu alsak da burada yerli oyuncuların da önemi bizim için artıyor. Bunları söyleyebilirim. Zamanla göreceğiz kim ne kadar katkı yapıyor, kim ne kadar az katkı yapıyor. Herkes eteğindeki taşları dökecektir sezon başladığında. Özellikle ben sezonun ilk 5 haftasından sonra performans anlamında takımları göreceğimizi düşünüyorum. Genellikle ilk 5 haftada yükleme antrenmanları olduğu için takımlar tam hazır olmuyor. İlk 5 haftadan sonra 6. 7. haftada belli oluyor. Bu arada 6. haftada da Galatasaray'la oynuyoruz. Bunu da söyleyeyim yani yeri gelmişken.
Evet, doğru.
Yani orada form durumumuz çok iyi bir seviyede olacaktır o maça gelene kadar. Bunları söyleyebilirim.
Şimdi önümüzde Lugano maçı var. Çok az bir süre kaldı o maça da. Herhalde şu andaki mevcut kadro Lugano'yu zaten geçmeye yetmiyorsa işimiz iş yani. Ama çok rahat geçeceğimizi düşünüyorum.
Yani
Şu anda Strasbourg maçını izledik, Hajduk Split maçını izledik, Admira Wacker maçını izledik. İzlediğimiz hazırlık maçları kapsamında söylüyorum.
tabii.
Özellikle son maç. Abi bu da Fransa takımı yani. Strasbourg küçümsüyorlar da. Küçümseyenler olmuş galiba. Kolay bir takım değil normalde. Her zaman karşılaşıp yenebileceğimiz bir takım değil. Dün Galatasaray'ın nasıl bir rezillik içinde olduğunu gördük. 5 tane yediler.
<laughs> Tabii.
Yani ama 6 olmamış. 6 herhalde bize has olarak kalacak şu an.
Tabii canım. Çünkü ne kadar çok hazırlık maçı da olsa bizi Türk hakemlerine emanet edin diye bir şey orada yok. Ne yazık ki.
Ha, doğru. Evet.
Orada yok. Orası başka bir yer. Orası Türkiye Ligi'ne benzemiyor. Orası Türkiye Ligi'ne benzemiyor abi. Orası Avrupa futbolu.
İnşallah biz de Lugano'yu geçeceğiz. Daha sonrasındaki eleme turunu, playoff turunda geçerek Şampiyonlar Ligi'ne kalırsak orada kimin daha çok hak ettiğini hem dünyaya gösterme anlamında hem de biz taraftarların mutluluğu anlamında göreceğiz.
Aynen. Evet, ben bir şey daha söyleyeyim. Yeri gelmiş.
Evet.
Eğer biz Lugano'yu geçemiyorsak abi dükkanı kapatalım abi. Yani ben bunları söylemek istiyorum.
Yok, zaten transfere ihtiyacımız yok. Geçtiğimiz sezonun kadromuz gayet iyi.
Tabii.
Şimdi baktık ya transfer yapılmıyor diyor taraftarlar diyor ya hani transfer yapılmıyor işte Acun'a bilmem ne bir sürü şey söylüyorlar. Ben abi transfer sezonunda çok büyük konuştuğumuzda neler başımıza geldiğini bildiğim için şu anda bir olumsuz görüş beyan etmeyeceğim ki olumsuz bir durumda yok bence. Hoca da tepe taklak takımı değiştirmemesi lazım ki onu biliyor.
Yok yok.
Bunu dünyada en iyi bilen insan. O da biliyor her şeyi. Geçtiğimiz sezonun üzerine yapıyor, inşa ediyor. Bertuğ takviye etti. Bartuğ Elmas'ı pardon özür diliyorum. Ondan da ben çok ümitliyim. Orta saha anlamında. Fred'i zaten konuşmaya gerek yok. Daha İsmail katılacak bu takıma. Yani tabii ki transfer lazım. Hiçbir transfer olmazsa biz de eleştiririz ama işte Cenk Tosun geldi. Oğuz Aydın geldi. Çağlar'ı saymıyoruz. Çağlar da geldi. Yani bu Atletico Madrid'den geldi bu adam. Yani bizim kendi oyuncumuz gibi bakıyoruz ama bizim oyuncumuz değildi.
Evet.
Geçtiğimiz sezon kiralık forma giymişti. Levent Mercan geldi. Şimdi bu transferler de yapıldı. Dolayısıyla çok aceleci olmamak gerekiyor bence. Lugano maçında çok rahat geçeceğimizi düşünüyorum ben. Ondan sonra UEFA Şampiyonlar Ligi serüvenimiz devam edecek zaten.
Evet. Çok doğru. Hoca zaten diyor, benim diyor asıl amacım diyor Avrupa'da başarılı olmak. Olabiliyorsa bir kupa kaldırmak gibi bir hedefim var gibilerinden açıklamaları var. Hatta var yani kendisinin. Kupa almak istiyorum. Kendimi yeniden hatırlatmak istiyorum ve Fenerbahçe camiasını da yeniden Avrupa'ya hatırlatmak istiyorum diye açıklamaları var. Yani hoca Türkiye Ligi'ni ne kadar çok istese de asıl kafası Avrupa'da, vitrinde.
Zaten iki tarafında planları örtüştüğü için bu birliktelik gerçekleşti.
Evet.
İnşallah bu sezon hem ligde şampiyonluk gelecektir hem de Avrupa'da başarı diyeyim. Cenk Tosun da geldi abi. Cenk Tosun da forvet rotasyonu içine dahil ettik. Üçüncü forvet şu anda gibi gözüküyor. Hala birinci forvette En Nesyri konusunda bir Roma araya girdi. 30 milyonlara falan çıkılacağı söyleniyor ama öyle bir şey olursa zaten biz muhtemelen çekiliriz gibi geliyor bana. Ama hocanın da çok istediği bir oyuncu, onu da biliyoruz. Şimdi Mourinho faktörü olunca maliyet anlamındaki kriterleri tekrardan gözden geçirmek gerekiyor. Bazen o takımda gideceğini hoca sana çok bir şey katmayabilir. Mourinho çok şey katabilir. Akıl çelebilecek bir hamle yani Mourinho'nun orada var olması. O yüzden bizim de avantajlı olduğumuz konu o.
En Nesyri ile alakalı basında konuşulanlar şu yönde. Fenerbahçe tarihinin en yüksek sözleşmesi ve en yüksek maaş skalasıyla beraber oyuncunun kapısını çalacağı yönünde açıklamalar var. Fenerbahçe 6 milyon euro yıllık ödemeyi planlıyor. Duyduğum kadarıyla. Yani Fenerbahçe bugüne kadar hiçbir oyuncuya bu kadar para verdiğini ben hatırlamıyorum. Belki Van Persie, belki Nani, bilmiyorum ne kadar aldılar. Geçmişte 4-5 milyon eurolar civarında ama en fazlası bu olacak diye düşünüyorum ben.
İşte Roma'nın devreye girdiği söyleniyor. Roma'nın ciddi bir şekilde oyuncuya teklif yaptığı söyleniyor. O transfer biraz muamma gibi şu anda. Net bir şey söylenmiyor. Yani bizim temasa geçtiğimiz kesin, Roma ile kapışıyoruz gibi bir durum var ortada. Önümüzdeki günlerde netleşecektir.
Aynen. Yani bunları söyleyeceğim.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, varsa yorumlarınızı yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.